Türkiye'nin bir faydası olmaz da hükümetin ne faydası olur?
Türkiye'nin buradan... Şimdi bakın, sorunu üniter Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısı içerisinde bütün vatandaşların hangi etnik kökenden, hangi inançtan, hangi kesimden gelirse gelsin vatandaşlarımızın eşitliği, yani anayasal hak ve özgürlüklere sahip eşit vatandaşlar olarak algılayıp üniter devlet yapısı korunarak bu laik, demokratik, sosyal hukuk devleti içerisinde bir araya gelip bunları kaynaştırıp bir barış ortamı yaratmak tek hedef olmalı.
Tabii. Hı hı.
Türkiye'nin çıkarına olan yer burasıdır. Türkiye üniter yapısını bozmadan, tekrar söylüyorum, ulus devletini dağıtmadan, tek bir vücut halinde, yani tek bir ulus halinde ama bütün farklılıklarını anayasal bir düzlemde özgürce insanların yaşayabileceği, kendilerini özgürce ifade edebilecekleri, kendi aidiyetlerine özgürce sahip çıkabilecekleri, bunun hukuki bir koruma ve güvence altına alındığı bir ülke yaratmak Türkiye'nin çıkarınadır. Türkiye'yi ileri ufuklara taşır ve bütün bu sorunları barış ekseninde halleder.
Halleder.
Ama Türkiye emperyalistlerin bölgedeki emperyal çıkarları etrafında eğer örgütlenip ya da onlara teşne olup onların bir parçası, bir uzvu, bir uydusu haline dönüşerek ya da o hale kendisini sokarak Kürt vatandaşlarımızı o çıkarlar doğrultusunda emperyalistlerin buranın bölünmesine, ayrışmaya, federal bir yapıya götürecek bir politikanın arkasına dizilirlerse hepimiz çok zarar görürüz.
Hı hı. Ki zaten ağırlıklı olarak fikir bu.
Barış zarar görür. Şimdi buradan çıkarak şunu söyleyebiliyoruz çok rahat bir şekilde.
Bu yönde olacağı.
Bu komisyon söylediğim gibi hangi amaca hizmet ediyor? Bu komisyonun hedefi nedir? KCK'ya bakış açısı nedir? Bu komisyonun işte Suriye'de, Irak'ta, yarın İran'da ya da Türkiye'de oluşturulması hedeflendiği, neye göre söylüyorum bunu? KCK Sözleşmesi'ne göre söylüyorum.
Tabii.
O özerk, federatif, konfederal yapıya karşı nedir ya? Tasavvuru nedir? Planı nedir? Düşüncesi nedir? Ne yapmaya çalışacak? Böyle bir şey var mı? Şeffaf bir çalışma var mı? Yok.
Yok tabii, başından beri yok.
Ya dediğim gibi yasal zemini bile olmayan bir komisyondan bahsediyorum.
Tabii başından beri merak ediyoruz, soruyoruz.
Şimdi bu durumda en başta ne söyledim?
Yok, cevap yok.
Ülkenin bir tarafı son derece antidemokratik, son derece faşizan, son derece otoriter baskı altında tutulurken bir tarafının böyle bir demokratik açılım yapması düşünülemez. Hele ki bunu yapan böyle bir iktidarsa. Hele bunu yapacağım diye yola çıkan böyle bir iktidarsa ki onu bile söylemiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Ülkede her şeye muktedir.
Ülkedeki neredeyse ada ve parsel bazında bile imar değişikliklerine kadar etkili. Hangi bakanlığın hangi bilmem kadrosuna kimin atanacağı, hangi yandaşın nereden ihale alacağına kadar söz sahibi olan bir iktidarın böyle bir konu gelince ne düşüncesi var, Erdoğan dahil, ne bir açıklaması var, ne tavrı var.
Tabii. Başından beri lal oluyorlar.
Komisyon diyor, komisyon diyor ne karar verirse diyor, komisyonun bileceği iştir diyor.
Evet.
Sanki bugüne kadar 23 yıldır,
Komisyon onlardan bağımsız değil ki ama.
bakın 23 yıldır sanki bu ülkeyi komisyon kararlarıyla yönetti. Komisyonlar ne dediyse onları kabul etti ve o şekilde yürüttü.
O yapıldı.
Ne hikmetse 23 yıldır ilk defa bir komisyon sözü dinliyor. O da bu.
Saygı duyuyorlar.
O da bu.
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmalı?
Şimdi evet, onu da söyleyelim, bir hatırlatalım. Yarın biliyorsunuz oylama yapılacak. Nitelikli çoğunluk sağlanırsa AKP ile pardon DEM Parti ile MHP zaten çok sıcak bakıyor. AKP'nin de aslında ağırlıklı görüş sıcak baktığı yönde. En çok merak edilen haliyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin vereceği karar. Nasıl bir karar vermeli?
Baştan şunu söyleyeyim. Açacağım ama en son söyleyeceğimi en baştan söyleyerek. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir şekilde İmralı'ya gitmemeli.
Öyle mi?
Hiçbir şekilde bu heyetin içinde yer almamalı. Niçin? Bunu efendim bu Kürt sorununun çözümü, terör sorununun çözümü noktasında Cumhuriyet Halk Partisi uzak durmalı. Bu konularla ilgilenmemeli. Bu konuda parmağını oynatmamalı, çaba göstermemeli düşüncesiyle ya da o amaçla asla söylemiyorum.
O tabii ayrı bir şey.
Tam tersine. Biraz sonra zaten ne demek istediğim anlaşılacak. Şimdi ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin şunu düşünmesi lazım. Ya kardeşim, bir rejim, yani bu ülkede kurulmuş şu ucube rejim bana göre anayasal olarak meşruiyeti bulunmayan, bakın, anayasal zeminde meşruiyeti bulunmayan bir rejim. Niçin bunu söylüyorum?
Evet.
Çünkü 2017 seçimleri referandumu, yani 2017'deki bu rejimin parlamenter sistemin değiştirilerek bu Cumhurbaşkanlığı hükümet rejiminin kurulmasını oyladığımız o referandum hukuksuzdur, hukuksuzdur.
Evet.
Anayasaya aykırı yapılmıştır. Dolayısıyla anayasal yasal meşruiyeti yoktur.
Evet. Anayasada defalarca ayaklar altına alınmıştır.
Meşruiyeti yok hükmündedir. Keemlem yekündür.
Tabii.
Yok hükmündedir.
Tabii.
Niye yok hükmündedir? Çünkü Yüksek Seçim Kurulu seçimler, referandum seçimi oylaması ya da devam ederken daha bitmeden oylama içerisinde Şeylerin seçmen zarflarındaki ve oy pusulalarındaki seçmen sandık kurulu mühürünün olmadığı mühürsüz oy pusulalarını geçerli sayan bir karar vermiştir. Halbuki yasa mühür taşımayan oy pusulalarının geçersiz olacağı konusunda amir bir hüküm taşımaktadır. Yani bu şu demek. Ya kardeşim yasa diyor ki kanun, şu oy pusulasının arkasında sandık kurulunun mühürü yoksa bu geçersizdir.
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu seçim sırasında bir karar alıyor. Diyor ki hayır diyor, bu mühürsüz de olsa bu oylar geçerlidir diyor. Hangi yetkiyle söylüyorsun bunu? Sen yasa koyucu musun? Bir önceki kanun hükmünü ancak kanun koyucu ortadan kaldırabilir ya da değiştirebilir. Ne anayasa değişmiş, ne yasa değişmiş. Seçim sırasında Yüksek Seçim Kurulu kendiliğinden böyle bir karar alıp kendisini meclisin yerine koyarak bir yasal değişikliği yapamaz. Yaparsa anayasaya aykırı olur. Dolayısıyla böyle bir rejim inşa edilmiş durumda ve bu rejim hukuksuzluklarına devam ederek, işte iki programdır anlatıyoruz. Siyasetinin önünü açmak için, en büyük rakibi gördüğü Cumhuriyet Halk Partisi'ni siyasi arenanın dışına çıkarmak, en azından zayıflatmak, en azından abondone edip kendine getiremez, böyle kendisiyle uğraşır hale sokmak, zayıflatmak için bütün neredeyse işte yargıyı, kurumları, devletin bütün gücünü kullanarak üzerine abanıyor. Ya 16 belediye başkanı tutuklanmış. Efendim işte birkaç tanesi kayyum atanmış. Hala yüzlercesi soruşturma altında. Böyle bir hukuk eli ile sıkıştırılmaya çalışılırken Cumhuriyet Halk Partisi, hele ki iktidarın başı Erdoğan'ın kaçak güreştiği, oyuna girmediği, türlü türlü siyasi mülahazalarla tabanım ne der, halkta tepki var, şimdi İmralı'ya gitmeyi ben onaylarsam, kabul edersem bu bana seçimde olumsuz döner gibi bir takım siyasi çıkar hesaplarıyla bunun dışında kalıyorsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne bu iktidarın ceberut uygulamalarını ne efendim onun bu siyasi çıkar oyunlarını meşrulaştıracak, ona hizmet edecek bir adım atmaması lazım.
Evet, bu hakikaten çok kritik bir şey.
Nitekim Özgür Özel, bak not almışım, 31 Temmuz 2025, yani bundan 3,5 ay evvel. 3,5 ay evvel bir soru sorulmuştu bu konuda. Ne dedi? Ya bizim ne işimiz var İmralı'ya heyet yollamakla dedi. Bu işlerin mecliste konuşulabileceğini düşünüyoruz. O yüzden komisyona giriyoruz biz dedi.
Şimdi 11 o heyette karar
Yani biz İmralı'ya gitmeyiz dedi.